Viranşehir ilçesinde meydana gelen sağanak yağış ve şiddetli rüzgar hayatı olumsuz etkilerken üç tonluk bir su deposunu da savurdu.
Şanlıurfa'da ve ilçelerde sağanak yağışla şiddetli rüzgar etkili oldu. Aniden etkili olan hava olayları nedeniyle vatandaşlar zor anlar yaşadı. Kent merkezinde yaşananların bir benzeri Viranşehir ilçesinde de meydana geldi. İlçede öğle saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağış ve şiddetli rüzgar ilçeye bağlı kırsal mahallelerde bulunan bazı hayvan barınaklarının yıkılmasına neden oldu. Yaşanan hava olayları nedeniyle dışarıda kalan vatandaşlar yürümekte güçlük çekerken, söz konusu durum trafik akışını da olumsuz etkiledi. Öte yandan Viranşehir Belediyespor, spor kompleksi yakınında bulunan bir evin çatısındaki üç tonluk su deposu şiddetli rüzgarın etkisiyle savrularak Curcup Deresi'ne düştü. Şans eseri ölen ya da yaralananın olmadığı olayda vatandaşlar korku ve paniğe kapıldı. Yaşanan hava olaylarına karşı uzmanlar vatandaşları dikkatli ve tedbirli olmaları yönünde uyardı.
Anlamışsın ki?
Arkadaşlar camdan yine böyle görünüyor ama dışarı çıksak herhalde mahvolur.